Hazreti Ali Efendimiz de o zamanda o Basra'ya geldiği vakit Basra ilim şehriydi. Her taraftan, her kafadan bir ses çıkıyordu. Her yerde kişiler çeşit çeşit vaizler çıkmış ortalığa. Konuşuyorlardı. Hazreti Ali Efendimiz onların hepsini dinledi. Bu andan itibaren dedi ikinci bir emre kadar Hasan el Basri Hazretleri ve Abiyat-ı Aliye Hazretleri bu ikisine izin var dedi konuşmaya. Gerisine izin yok dedi. Halife. Çünkü diyor siz bal arısı olamadınız. Siz o balı, çiçeğin özünü alıp da bala döndürüp ondan sonra insanlara balı veremiyorsunuz. Siz o sarı arı gibisiniz. Toparlayıp ondan sonra bal yerine iğne salarsınız, aşı, yanlış aşı salarsınız dedi insanlara. Ya balı verirken zehiri de verirsiniz. Onun için Hasan el Basri Hazretleri konuşur dedi. Ona izin var dedi bu Basra'da. Habibi Acemi Hazretleri vardı. Acem. Ümmiydi. Hal sahibiydi. Hakkı bilenlerden idi. Hakkın kelamını zahirden bilen değil. Ve etrafında çok insanlar pervane oluyordu. Hasan el Basri Hazretleri diyor bir gün dedi ki gidip bir bakayım bakalım dedi. Bunun hali nedir dedi burada. Geldi diyor onun meclisine. O da kalktı namaz kıldıracak. Ve Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyeceğine Elhindi Rabbil Alemin dedi. O arkadan Hasan el Basri Hazretleri Subhanallah o düzeltmeye çalışıyor. O Elhindi Rabbil Alemin. Ne? Dili de dönmüyor. Da dedi, bunu da bir şey zannetti insanlar peşinden takıldı. Ben çıkıp buradan gideyim bir şey de söylemeyeyim. Eski insanlar bir de öyleydi. İşte İsa girip fitne de yapmazdı. Çekildi oradan Hasan el Basri Hazretleri. Çıkıp da reklam yapmadı. Hazreti Ali bana icazet verdi. Sadece ben konuşabilirim. Bundan sonrası demedi. Haline bıraktım ben dedi. Bu kadar insan onun peşinde. Çıkıp gitti oradan. Beğenmedi o hali velhasılı kelam. O gece diyor bir mana gördü Hasan el Basri Hazretleri. O manada bakıyor, kendine çok güzel bir saray yapılıyor.
Habibi Acemi Hazretlerine bir saray yapılıyor. Onun sarayı her gün genişliyor. Kendininki her gün bozuluyor, düzeliyor, bozuluyor, düzeliyor. Bir bakıyor Hasan el Basri Hazretleri kendisi hak yolda. O her yanlış yaptığında bir taş düşer şeyden, o binadan. Doğru yaptığında melaike son sürat yapıyor. Bir yanlış yaptığında bir taş çıkıyor, paldır küldür, her şey düşüyor aşağıya. Habibi Acemi Hazretlerine bakıyor diyor. O bir yanlış yapıyor, taş düşüyor ama melaike aldığı gibi geri koyuyor oraya. Onun devamlı şekilde cenneti genişliyor, güzelleşiyor. Nedir bu hal dedi ya dedi. Bu dedi ümmi kişi dedi, hiçbir şey bilmez, abık sabık yanlış konuşur. Biz dedi Kur'an-ı Kerim'i böyle böyle biliyor, alim kişi dedi böyle nedir bu hal dedi. Sen dedi bilgin ile hareket ediyorsun. Onun için her yaptığın yanlışa bu kadar ceza, her yaptığın güzelliğe bu kadar mükafat vardır. O Hakk'a teslim oldu. Onun yanlışını Rabbil Alemin kelimeleri bakmaz dedi Rabbil Alemin. Onun kalbine bakar, melaikeyi tayin etti. Melaike onun işini düzeltir dedi. Sen dedi onun halini beğenmedin ama Allah beğendi. Onun üzerine diyor o kalktı ertesi gün gidecek. Geldi oturdu diyor. Nehrin kenarına karşıya geçecek. Habibi Acemi Hazretleri geldi. Ne oldu ya şeyh dedi. Ey büyük şeyh Hasan-ı Basri ne yapıyorsun dedi. Ne yapalım dedi. Ya şeyh bekliyoruz dedi. Karşıya geçelim dedi. Nasıl dedi. Sen de dedi bu avam gibi dedi. Gemiyi mi bekliyorsun dedi. Karşıya geçmek için dedi. Basra'nın dedi en mühim alimi sen dedi. Böyle mi yapıyorsun? Bu tabiat. Sen dedi benim Fatiha'mdan şüphe ettin. Ben senin besmelenden şüphe ediyorum dedi artık dedi. Bismillahirrahmanirrahim deyip nehrin üzerine basıp yürüdü karşıya geçti diyor. Habibi Acemi Hazretleri, Hasan el Basri Hazretleri baktı. Ha, dedi. Bu iş demek ki böyle değilmiş. Anlayamadık biz bu işi. İşte.